Sosyal medya, bulaşık makinesinden sonraki en büyük icattır. Bir anne. Her şey o çok bilindik cümleyle başladı. Bu sihirli cümle internete anne girişinde patlamaya neden oldu. İnternete anne girişi son 5 yılda %400 büyüdü. Ve annelerin sosyal medya devrimi başladı. Türkiye'de 5 milyondan fazla anne Facebook'ta ve bu sayı giderek artıyor. Annelerin %89'u çocukluk arkadaşını bulmak bahanesiyle Facebook'a giriyor. Oysaki %88'inin asıl amacı çocuklarını 7/24 takip edebilmek. Facebook'ta paylaşılan özlü sözlerin %89'u anne profillerinde yer alıyor. Anneler tarafından en çok rağbet gören paylaşımlarsa kedi ve bebek videoları. Bu videoyu Facebook'ta 26 milyon kişi izledi. 25 milyonu anneydi. Annelerin %84'ü mesajlarını çocuklarının duvarlarına yazıyor. Tamamına yakını profil fotoğraflarına yorum yapıyor. Facebook'un yaratıcılarının bizzat kendi annelerinden gelen dürtmelere dayanamayıp bu özelliği kaldırdığını biliyor muydunuz? Facebook'taki anneler bir ülke olsaydı, küçük ama çok, nasıl söylesem, çok güzel bir ülke olurdu. Bugün annelerini arkadaşlık listelerine alma konusunda hala kararsız olan yüz binlerce kişi var. Anneyi sırf bu yüzden küstürmek istemezsiniz, değil mi? Gerçi anneler küsmez. Ve Twitter. Aslında Twitter anneler için çok daha avantajlı. Her gün pek çok anne bunun farkına varıyor. Twitter'a her dakika bir iki anne daha katılıyor ve çoğu sadece ve sadece çocuklarını takip ediyor. Foursquare. Neyse ki henüz keşfedilmedi. Evet, zamanı geldiğinde hepsine anne eli değecek. Sosyal medya var olduğu sürece anne devrimi devam edecek. Onlar sadece gönüllerimizin değil, sosyal medyanın da kraliçeleri. Tüm annelerin Anneler Günü'nü kutlar, mouse tutan ellerinden öperiz.